yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yılı İskenderun'da coşkuyla kutlandı. Sabah ilk tören İskenderun Kaymakamlığı'nda İskenderun Kaymakamı Muhammet Önder'in tebrik kabulü ile başladı. Kaymakamlık bahçesinde toplanan resmi kurum ve kuruluş temsilcileri, siyasetçiler, sivil toplum kuruluş temsilcileri ile vatandaşlar törene katılım sağladı.
Ama güzel şimdi güzel.
İyi bayramlar cümleten.
İyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Kaymakam Muhammet Önder yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı tebriklerini kabul etti. Kaymakamlıktaki tören burada sona erdi.
Hadi yürü.